Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Migros'u inceleyeceğiz. Yükseliş devam eder mi, düşer mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde 549 bölgesinden 5 dalgalık bir düşüşte %20'nin üstüne bir değer kaybı gerçekleştiriyor. 416 seviyesine oluşan hareketle düşen kanalı kırılıyor. 476 tekrar düşüş, tekrar yükseliyor. Direnç seviyesine kadar çıkmayı başarıyor. Yine aynı noktadan gelen satışlarla geriliyor. Ancak daha yüksek bir dip yapmasının ardından da uzun süredir, hatta Eylül ayından beri geçemediği bu direnç bölgesini geçiyor ve hisse %6'nın üstüne bir artış kaydederek 499 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Burada neden gaplı bir açılış oldu anlatayım arkadaşlar. Takip edenler bilecektir ama 6 Kasım günü şirket 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. İyi bir bilanço geldi. Bu bilançonun pozitif yansımalarını gördük. Üstüne bir de temettü açılınca burada yukarı yönlü gaplı bir açılış gerçekleşti ki endeks tarafında satışlar oluşsa da Migros zaten burada pozitif kalmayı başardı. Şirkette önceden pozisyon alan arkadaşlar veya temettü trade yapacak veya temettü almak isteyen arkadaşlar haftaya dağıtım gerçekleşecek. 12 Kasım'da büyük ihtimal dağıtım gerçekleşir. 15 Kasım'da 14 Kasım'da da arkadaşlar hesaplarınıza bu 3.05'lik temettü yatmış olur. O yüzden şu anda görüntü pozitif ama önümüzde bir 518 engelimiz var. Eğer ki hisse burada Şubat Mart ayından beri devam eden bu trend çizgisi üstüne çıkabilirse düşüş kanalını tamamen bitirmiş olur. Düşüş kanalını bitirmesinin ardından da yükseliş hareketleri kısa vadede 549, orta vadede 591 seviyesine kadar devam edecektir. O yüzden dediğim gibi tercihen anlık fiyattan alabilirsiniz. Geri çekilmelerde 495 ve 487 seviyesi kısa vadeli destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Buradan yapacağınız işlemlerde stop loss işleme girmeyi unutmayın arkadaşlar. %5'lik %10'luk bir marj var. Özellikle temettü trade etmek için, yani temettüyle bir işiniz yoktur ama temettü beklentisiyle yükseliş hareketi kısa vadede devam edeceğinden dolayı buralarda alıp temettü dağıtılmadan önce yukarı yönlü fiyatlamaları görürseniz %5'lik %10'luk marjlarla çıkış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama buralardan aldığınız orta ve uzun vadede tutacaksanız da temettü dağıtım sonrası bir miktar düşüş olsa da hisse tekrardan bu trend çizgisinin altına gelmediği sürece yukarı yönlü fiyatlamalar hatta daha yeni yüksek zirvelerde oluşacaktır. O yüzden burada tercih size kalmış. İsterseniz anlık fiyattan alırsanız pazartesi yine bir gaplı açılış olmaz veya bir miktar geri çekilme görürseniz 487-490 arasını takip edebilirsiniz. Burada düşüş olsa bile veya buradaki gap hareketini kapatsa bile arkadaşlar 476 seviyesine bir geri çekilme burada normal, bu destek noktasına kadar düşüş olsa bile sorun olmayacaktır. Hisse tekrardan toparlanıp yine bu trend çizgisini kırmak isteyecektir. Pazartesi fiyatlaması bu yüzden önemli.
Hisse 518 seviyesine çıkarsa yükseliş hareketi devam eder. Dediğim gibi isterseniz temettü trade edersiniz, isterseniz kısa vade marjlarla alsat yaparsınız veya temettü alıp zaten iyi bir bilanço geldi, 4. çeyrekte de iyi bir bilanço gelir beklentisiyle orta ve uzun vade tutmak isterseniz bir kademe buradan alabilirsiniz veya buralardan aldıysanız da pozisyonunuzu korumanız gerekiyor. Özellikle 518'in üstünde hisse ilk hedefi 549 olacaktır. Trade eden alsat yapana buradan satar. Buradan düşüş olsa bile yine trend çizgisinin altına sarkmadığı sürece, 518'in altına düşmediği sürece tekrar bir geri çekilme görürüz ve ardından 591 seviyesi hedef olur arkadaşlar. 591 seviyesi şöyle gösterelim. Aslında uzun süreden beri geçilmiyor. Buranın üstüne geçebilirse de arkadaşlar hissede 620-630 seviyelerine doğru da yükseliş yaşandığını görebiliriz uzun vadede. Bizim için kısa da 518 düşüş kanalını tamamen bitirir. Yükseliş hareketi devam eder. İlk direnç, devamında ikinci direnç. İkinci direnç burada çok önemli. 591 geçilirse 630-620 seviyelerde uzun vadede hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Migros bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.